Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. otuz altıncı soruyla devam ediyorum. otuz altıncı soru anlatımı biraz kapalı bir soru ya da ben anlayamadım. Şekil birde düzgün sekizgen şeklinde kesilmiş ince bir tahta var. O noktasından raptiye ile yere sabitlemişler. Bu nokta etrafında döndürüyorlar. Şekil ikide tahtanın A, B, C, D, E, F, G noktalarına saptanan kırmızı uçlu kalemlerin yerde çizdiği çembersel yaylar gösterilmiş. Buna göre tahta bir tam tur döndüğünde kalemler en fazla kaç farklı çember çizebilir? Arkadaşlar ben şöyle düşündüm. Şimdi ben bunu döndürüyorsam saat yönünde A kaleminin çizdiği bir e, nasıl diyeyim? Buraya R diyeyim. Tamam. Ama G'nin de R'dir arkadaşlar. Çünkü yani aslında bunlar şöyle bir şey çizecekler kendileri. Yani A ve G bir tane. Çünkü yarıçapları aynı. Aynı mantıkla arkadaşlar B'ye baktığım zaman şu kadar oluyor. Aynı mantık şu açı olarak buraya denk geliyor. B ile F de bir tane çizmiş oluyorlar. Çünkü birbirini takip ediyor. Aynı mantık C ile E ve D en uzaktaki olmuş oluyor mantıken. Bu da arkadaşlar tek başına bir tane çizmiş oluyor şöyle. Yani toplamda dört farklı oluyor. Uygulamadaki hocamız şöyle karşılıklı olanlar birbirini tamamlayıp deyip, yani şuradan göstereyim. E, şu şekilde çözmüş işte, diyor ki şöyle bakın diyor, dört tane çizebilir diyor. Benim dediğim mantığa yakın ama ben yine kendi e, dediğimi savunacağım. Bakın A'dan çizdiğim ve G'den geçen bir tane oluyor. Çünkü yarıçapları aynı. Çünkü O noktasına A ve G'nin uzaklıkları aynı. B ve F'nin aynı. E ve C'nin aynı ve D'nin tek başına. O yüzden dört farklı oluyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlarda yine konuşabiliriz ama biraz kapalı bir soruymuş. Gelelim bu soruya arkadaşlar. Küçük bir detay var bu soruda. A B C üçgen A C dört, bir kere şuraya beş yazdık. Sonrasında arkadaşlar şunu görmeniz lazım. Şunu şöyle tamamladığımı düşünün. Şurası doksan derece. Şu an boyadığım yer iki yüz yetmiş derece. Demek ki C açısı bakın şöyle A B'yi iki yüz yetmişi görüyorsa kendisi yüz otuz beş. Demek ki burası kırk beş derece. E hocam bu ne işimize yarayacak? Şu işimize yarayacak değerli arkadaşlarım. Şöyle uzattığımda, doğrusal yaptığımda dışarıda dış açıortay var. Şuraya x dediğimde dış açıortay teoremi neydi? X bölü şurası eşit olmak zorunda tamamı bölü şuradaki arkadaş. Tamam. Dış açıortaya gittim kırk beş kırk beşten ve cevap direkt gelecek. dört x eşittir üç x artı on beş. X eşittir on beşi bulduk. X on beş ise şurası yirmi. E dikkatli bakarsak doksan yarıçap olduğuna göre kırk beş, kırk beş. Şuralara R R dedim. Yani iki R kare eşittir yirminin karesinden dört yüz. R kare buradan iki yüz. R de on kök iki. Ya da şöyle diyebilirdiniz. doksan kırk beş kırk beş üçgeninde doksanın karşısı yirmi ise kırk beşlerin karşısı yirmi bölü kök ikidir. Bu da zaten on kök ikiye tekabül ediyor diyebilirdiniz değerli arkadaşlarım. Ve otuz sekizinci soru nasılmış? Evet, çizerek yapabileceğimiz bir soru. Dik koordinat düzleminde y eksi x dört, y artı x sekiz. Ben bunu çizeceğim arkadaşlar.
Y eksi x dört diyorlarsa x'i eksi dört, y'si dört. Buradan geçecek bir tanesi. Y artı x sekiz diyor. O zaman sekize sekizden geçecek. Şurası sekiz oluversin. Uç bitme. Bu da buradan geçiyor arkadaşlar. Diyor ki bu alanı eşit bölen y eşittir mx diyor. Y eşittir mx yanında sabit sayı olmadığı için onu maviyle çizeyim. O da orijinden geçer. Şimdi bu arkadaş bu mavi yerleri eşit iki parçaya bölüyormuş. O zaman bu mavi yerlerin alanını bulmamız lazım. Dikkat. Burası dört, burası dört. O zaman burası kırk beş, burası kırk beş, şurası kırk beş, şurası kırk beş, şurası doksan oldu. Şurası dört birim çünkü tamamı sekizdi değerli arkadaşlarım. Burası dört ise kırk beşlerin karşısı iki kök ikiye iki kök iki. Demek ki şu an şu alan iki kök iki ile iki kök iki çarpı ikiye böldüm. sekiz bölü ikiden dört. Şunun alanını bulalım birlikte. sekiz kere sekiz altmış dört. ikiye böldüm otuz iki. dördü çıkardım. Yani mavi yirmi sekiz kaldı tamamen. Maviler on dörde on dörtmüş değerli arkadaşlarım. Tamam, şurası çünkü alanı dört. Şimdi artık ben bunun alanını bulacağım arkadaşlar. Bunun alanını şöyle bulurum. Şuradan dikindiğimi düşünün. Zaten şurası sekiz. Şurası h olsun. sekiz çarpı h bölü iki eşittir on dört. Demek ki h buradan yedi bölü iki yaptı arkadaşlar. H yedi bölü iki ise dikkat, şu şekli bir daha şuraya almak istiyorum. Benim elimde şöyle bir şey var. Şunun uzunluğu yedi bölü iki. Şurası arkadaşlar kırk beş olduğu için şurası da kırk beş, şurası da kırk beş. Ben buraya dikindim. Demek ki burası da yedi bölü iki. Tamamı sekizdi. sekizden yedi bölü ikiyi çıkarıyorum. dokuz bölü iki. E buradaki mx neydi arkadaşlar? Bu açının tanjantı. Yani yedi bölü iki bölü dokuz bölü iki. yedi bölü iki, iki ters çevirdim. yedi bölü dokuz. Baştan alıyorum soruyu. Öncelikle şu doğruları çizdim. Sonrasında şurası dört, şurası dört olduğu için kırk beş, kırk beş oldu. Şurası kırk beş, şurası kırk beş, şurası kırk beş oldu. Şurası sekiz, şurası sekiz. Demek ki burası dörtgen arkadaşlar. Şurası dört. E, doksanın karşısı dört ise kırk beşler iki kök iki, iki kök iki. Yani alanı bunun dört çıktı. Bunun alanı otuz iki idi. otuz ikiden dördü çıkardım. Mavi yer yirmi sekiz. Sonrasında arkadaşlar zaten üçgen alanına geçtim. Tamam. Güzel bir soruydu. Çizerken dikkatli çizmek lazım. F doğru parçasının uç noktaları çizelim hadi. Göstermedik. F, H. Koordinatları da sıfıra dört, altıya bir. Diyor ki T iki üç. T iki üç nerede bilmiyorum. Tamamen uyduruyorum şu an. iki üç noktası etrafında doksan derece döndürün diyor. Dikkat. Şimdi döndürelim. Ben bunu doksan derece döndürüyorsam şuraya bir yere gelecek. Burası doksan. Şunu doksan çevirirsem arkadaşlar normalde böyleydi. Sallıyorum şu an tamamen şuraya gelsin. Şurada F üssü olsun. Şurada H üssü olsun. Yani sonuç olarak arkadaşlar ben doksan derece iki tane yay tarıyorum. Tamam. E bunların yarıçapını bulacağım. sıfır dört ile iki üç arasındaki uzaklık kaçtır? Nasıl buluyorduk? sıfırdan iki çıktı. iki, ikinin karesi, dört eksi üç, birin karesi. Yani şurası kök beş. Burayı bulacağım. altıdan iki çıktı dört. üçten bir çıktı iki. dördün karesi on altı. ikinin karesi iki kök beş. İşlemleri şuraya yazıvereyim.
Ne yapacağım? altıdan iki çıktı dört. birden üç çıktı eksi iki karesi ikinin yaptım yirmi. iki kök beş oldu. Şu da sıfırdan iki miydi? ikinin karesi artı birin karesinden. Şu da beşin karesi kök beş oldu. Tamam, şu uzaklıkları buldum sadece. E şimdi bir tanesi kök beşin çeyrek dairesi, yarıçapı kök beş olan, diğeri iki kök beş olan. Alan buluyorum. Pi r kareydi. Bir tanesi beş pi bölü dört. Çünkü dörde bölüyorum. doksan derece. Diğeri de iki kök beşin karesi yirmi. yirmi pi bölü dört. Toplarsam da yirmi beş pi bölü dört. Buradan da cevap Bursa. E hocam sizin çizdiğiniz gibi olmasa siz kendi kafanıza göre çizin, fark etmez. doksan derecelik size yarım dairenin alanlarını sormuşlar. Başka bir şey yapmamışlar değerli arkadaşlar. Tamam. Bunu kaçırmayalım diyorum ve devam ediyorum. Son sorumuz nasılmış? Diyor ki şekil birde verilen biblo yarıçapları üç birim olan iki dik dairesel koni ve bir dik dairesel silindirin birleştirmesi yapılmış. Görüyorsunuz zaten. Yarısına kadar suyla dolu. Hasan biblo yere dik olacak koyduğunda A noktasını tahtaya şekil ikideki gibi sabitlediğinde suyun tahta yüksekliği kaç oluyor? Hacim değişmez, oradan başlayacağız. Hacim değişmez. Şimdi şunun hacmini buluyorum. Yüksekliği nerede bunun? Yani şurada dört yazıyor. Yarıçapları üç. Şunun hacmi bir bölü üç çarpı üçün karesinden dokuz çarpı dört. Bir de ikiye böleceğim. Neden? Çünkü yarısı dolu. Tamam. bir bölü üç çarpı pi r kare h bölü iki yaptım. Tamam. Benim pi'im nerede peki? Pi yazmadım. Pi hiçbirine yazmasam olur ya. Devam ediyorum. otuz altı şöyle altı. Şu altı. Şunu bulayım. bir bölü üç. Bunun r'si de üç. üçün karesi dokuz. Yüksekliği altı bölü bir bölü iki. Çünkü yarısı var. Pi'yi yazmıyorum yine. üç şunu böldü üç. altı şunu böldü üç. Şu da dokuz. Hadi yazayım yine sonra şey olmasın, içimde kalmasın. altı pi dokuz pi. Silindiri buluyorum. Bu da bunu bir bölü üç yok. Pi r kare h bölü iki. Pi çarpı r'si üç karesi dokuz çarpı sekiz bölü iki dedim. Bu da doğru oldu değil mi? Şöyle dört, otuz altı. Bu da otuz altı pi. Şu an bunun içindeki su ne kadar oldu biliyor musunuz arkadaşlar? otuz altı. altı da bu kırk iki, elli bir pi su var içinde. Şimdi buraya gittik. Şu arkadaşınkini bulalım. Öncelikle şu. Şu zaten e, dörttü. Bununkini bulalım. bir bölü üç çarpı pi çarpı yarıçapı üç, üçün karesi dokuz, dört. Bu sefer tam olduğu için bir şeye bölmedim. Buradan on iki pi yaptı. Yani şunun içindeki su o zaman. Bu da nasıl bulunur? Pi çarpı üçün karesi dokuz, dokuz h. H demeyeyim de ben bunu şuraya kadar k diye vereyim. dokuz k artı şu konunun içindeki su on iki pi eşittir elli bir pi. Tamam.
Sonrasında pi'leri sildim. dokuz K artı on iki eşittir elli bir. dokuz K eşittir otuz dokuz. K buradan otuz dokuz bölü dokuz yani on üç bölü üç. Bütün yüksekliği soruyor. Şuradan şurasına dört demiştim. on üç bölü üç artı dört. dört, yirmi beş bölü üç Denizli seçeneği oldu cevabımız arkadaşlar. Baştan alıyorum. Şunun hacminin yarısı, çünkü yarısına kadar dolu. Silindirin hacminin yarısı, diğer koninin hacminin yarısı. Sonra burada dörtlük olan, yüksekliği dört olan A ucu diyor. Dikkat edin şuradaki harfe. Bunun tamamını aldım. Su elli bir pi'ydi. Şu yüksekliği otuz dokuz pi kalacak. K'yı buldum. K'la dört toplarsam da H'ı buldum değerli arkadaşlar. Hadi bu denemeyi değerlendirelim. Evet, geri geldim. Arkadaşlar şöyle bakınca üçüncü soru fena değildi. Devam ediyorum. dörtte dikkat etmek lazım. beşte dikkat etmek lazım arkadaşlar. Güzel sorulardı. Binom soracaklarsa böyle orta uğraştırıcı bir şey sorabilirler. sekizde teklik çiftliğe dikkat. dokuz ve on güzeldi arkadaşlar. Yani çok zor değil ama güzel sorulardı. on birde şaşırtma var, dikkat. on ikide şaşırtma var, dikkat. Hep arkadaşlar bu denemede full şaşırtmayı oynamışlar bence. on beş çıkmış bir sınav sorusunu değiştirmiş hali. on dört güzel bir soru arkadaşlar. İnsanı şaşırtabilir. Şöyle bakınca on dokuzda çok güzel bir türev polinom ilişkisi var. yirmide katlamaya dikkat. Genelde türevler aynı zaten. yirmi dört daha önce üç sene sordukları sorunun benzeri diyor. İki kere dönüşüm yaptırmışlar yirmi beşte. Burada yirmi dokuzu zaten bir kez daha çözeceğiz arkadaşlar. Kanala muhtemelen atmış olurum. Güzel bir soru. Buradan devam ediyorum. İntegraller güzeldi ya. Trigo'da, Trigo'da şu çok uğraştırıcıydı. Bir sürü uğraştık. Şurada tanım kümesine dikkat edin. otuz dörtte çizmeye dikkat. otuz altıda arkadaşlar dediğim gibi bir daha konuşuruz ama ben çok anlam kapalı olduğunu düşündüm. Kendi yorumumu yaptım. Umarım anlatabilmişimdir. otuz sekizde ve otuz dokuzda çizimlere dikkat. Güzeldi. Zor bir denemeydi. Umarım istediğinizi almışsınızdır. dokuzuncu denemede görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.